Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersime hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Matematik bir aşktır, anlatılmaz yaşanır diyerek çıktığımız yolda limit ve süreklilikle ilgili karma sorular çözmeye devam edeceğiz hafta boyunca. Pazartesi günü de türevin tanımıyla dersimize başlayacağız. Öncelikle birinci sorudan başlayalım. Limit x üçe giderken bu ifadenin sonucu, yani bunun üçteki limiti sıfır ise bu kaçtır diyor. Şimdi öncelikle ben x gördüğüm yere üç yazıp bir veri elde edeceğim. Bulduğum veriyi de burada bir yerde kullanmaya çalışacağım. Öncelikle verilen ifadeyi düzenleyelim. Elimize ne çıkacak, karşımıza ne çıkacak bir bakalım. Daha sonra bunu düzenleyelim. Bulduğumuzla istenen arasında bir bağlantı varsa da yerine yazıp sonucu bulmaya çalışalım. Madem x üçe giderken limiti soruyorsa verilen ifadede x gördüğüm her yere üç yazdım ve sonucun kaç olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. Yazdım. üçün karesi dokuz. dokuz artı yedi. on altının karekökü eksi f üç eşittir sıfır oldu. on altının karekökü dörttür. Eksi f üçü de bu tarafa attım. Artı f üç diye geçti. O zaman birinci ifadeden, yani verilen bu ifadeyi düzenlersem f üçün dört olduğunu bulurum. Yani ben şu ifadeyi düzenlediğimde karşıma bir yerde f üç çıkarsa f üç yerine kaç yazmamı istiyor benden? dört yazmamı istiyor. O zaman ben şu verilen ifadeyi bir düzenleyeyim. Bakalım karşımıza f üç diye bir şey çıkacak mı? Bu verilen ifadenin ikideki limitini soruyorsa x gördüğüm yere iki yazdım. Ve bakın ifade ne çıktı? X gördüğüm yere iki yazdım. F üç eksi iki olarak bulunur. Benden istenenin sonucu. Ben f üçün dört olduğunu bildiğim için artık buraya dört yazdım. O zaman benden istenen dört eksi ikiden kaç çıktı? iki çıktı sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım birinci ifadeyi düzenledim. Birinci ifadede bulduğum veriyi ikinci benden istenen ifadede yerine yazmak oldu. Sınavda karşınıza çıkacak limit veya süreklilik soruları zor soru olmayacak. Sadece soruda hangi mantığı kullanacağınızı bildiğinizde iki sorunuz cepte olacak sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Bize yine bir fx parçalı fonksiyonu vermiş. Demiş ki fx parçalı fonksiyonun kritik noktası sıfırdır. X eşittir sıfır için bunu kullan. Bakın burada x değişkeni yok. Sakın e, buradaki aldatmaca yemeyin. X sıfırdan farklıysa da bunu kullan demiş. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre f sıfır dediğimiz şey, yani fx fonksiyonunun sıfırdaki değeri limit x giderken sıfıra soldan fx'e eşit ise m nedir diyor. Öncelikle f sıfırı ve sıfıra soldan giderken fx'i bulmaya çalışalım. F sıfır dediğimiz şey verilen fonksiyonda sıfır hangi gruba giriyorsa orada x gördüğümüz yere sıfır yazmaktır. Bakın sıfır üstteki gruba ait ve üstteki grup dediğimiz şey fx'in x dört artı m'e eşit olmasıydı. Ben artık x eşittir sıfır için bunu hesaplayabilirim. Verilen fonksiyonda x gördüğüm yere sıfır yazacağım. Ancak Verilen fonksiyonda x değişkeni olmadığı için x gördüğüm yere sıfır yazamadığımdan f sıfır dediğim şey dört artı m değerine eşittir. Birincisini buldum. F sıfır dediğim şey dört artı m'ye eşittir. Şimdi kimi bulacağız? Bu limiti bulacağız. Yani limit x giderken sıfıra soldan fx'i hesaplamam gerekiyor. Bana diyor ki sıfıra soldan gidiyorsam x kesinlikle sıfırdan küçük, yani negatif bir sayıdır. Sıfıra eşit olmayanlar için bunu kullan diyordu. O zaman yazıyorum limit x giderken sıfıra soldan mutlak değer x bölü x'tir. Şimdi biz ne demiştik? X sıfıra soldan yanaşıyorsa kesinlikle x sıfırdan küçük, yani negatiftir. Yani mutlak değerin içi negatif. Ben ne biliyorum? Negatif sayılar mutlak değer dışına eksi katıyla çıkıyor. Yani limit x giderken sıfıra soldan eksi x bölü x oldu. Burada artı x eksi x'i sadeleştirirsem geriye kalan şey limitimdir. O da benim için eksi birdir. Artık ifadenin sağ tarafını da buldum. Yani bu limitin sonucu da eksi birmiş. Bakın elimde bir denklem çıktı. Bana kimi soruyordu? M'yi. dört artı m eksi birmiş. Artı dördü diğer tarafa attım. Eksi dört diye geçti. Buradan da m değeri eksi beş bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım f sıfırı ve limiti bulup birbirine eşitlemek. Devam ediyoruz. M N reel sayı, f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara sürekli bir fonksiyon verilmiş. Buna göre fonksiyonun için m artı n değeri nedir diyor. Şimdi biz ne vermiş bize? Bir parçalı fonksiyon vermiş ve bu parçalı fonksiyonun sürekli olduğunu vermiş. Şimdi biz ne demiştik size? Parçalı fonksiyonda sürekliliği verdiği zaman kritik noktaları incelememiz gerekiyor. Bakın bu parçalı fonksiyonun iki tane kritik noktası var. Biri m, diğeri de n'dir. Madem fx fonksiyonu R'den R'ye sürekli ise kesinlikle fonksiyonun kritik noktaları olan m ve n değerlerinde de süreklidir. Diyorum ki fx fonksiyonu x eşittir m ve x eşittir n de süreklidir. Madem fonksiyon tüm reel sayılarda sürekli ise kritik noktalarda da sürekli olmak zorundadır. Ben m'deki ve n'deki sürekliliği incelediğimde karşıma ve m ve n değerleri çıkacaktır. Biz ne biliyoruz? Bir fonksiyon m noktasında sürekli ise kesinlikle o noktadaki sağdan limiti o noktadaki soldan limitine ve bunun da fonksiyonun kendi değerine eşit olması lazım. Madem x m'ye sağdan yanaşıyorsa x m'den büyüktür. Soldan yanaşıyorsa da x m'den küçüktür. X m'den büyükse bunu, x m'den küçükse bunu. F'in m'deki değerini hesaplamak için de yine bunu kullanacağız. Bakın yazıyorum.
Limit x giderken m'e sağdan, m'e sağdan m'ye sağdan giderken m'den büyükleri al diyordu. Yani beş x eksi sekizi aldım. Yine bu da limit x giderken m'ye soldan, soldan gidiyorsam x kare eksi dördü al diyor. F m demek yine şu x kare eksi dördü kullanmak demektir. Bununla bu aynı olacağı için bunu almama gerek yok demiştik geçenki örneklerimizde de. Artık buradan sanki m'ye çıkacak gibi. X yerine m yazdım. beş m eksi sekiz eşittir m kare eksi dört çıktı. İfadelerin hepsini bir tarafta toplarsam m kare eksi beş m artı dört eşittir sıfır çıktı. Buna göre ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırsam öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları dört, toplamları eksi beşi verdi. Eksi dörde eksi bir. Yani ben buradan bunu m eksi dört, m eksi bir yaptım. Buradan bu fonksiyon x eşittir m de sürekli ise m ya dörttür ya da birdir diyeceğiz. Eğer m ve n ile alakalı başka bir şey bulabilirsek bunlardan bir tanesini eleyeceğiz. Şu an bu cepte. M dört müdür bir midir bilemiyorum. Şuradaki ifadeyi yaptığımda dört ya da birden bir tanesini buradan şutlayacağım. Şimdi buna bakalım. N nedir bilmiyorum. Bir bakalım N ne çıkacak. Verilen fx fonksiyonu x eşittir n de sürekli ise yine demiştik ki limit x giderken n'ye sağdan fx kesinlikle limit x giderken n'ye soldan fx'e bu da f n'ye eşit olmak zorundadır. X n'ye sağdan gidiyorsa x n'den kesinlikle büyük, soldan gidiyorsa da x n'den küçüktür. X n'den büyükse bunu kullan, n'den küçükse bunu kullan diyor. N'ye eşitse yine bunu kullan diyor. O zaman bu ikisi yine aynı çıkacağı için iki parçalı fonksiyonda bunu kullanmamıza gerek kalmıyor demiştik. Şimdi x n'ye sağdan gidiyorsa kullanacağım fonksiyon neydi? Buydu. Yazdım yedi eşittir. Limit x giderken n'ye soldan, n'ye soldan gidiyorsam x n'den küçüktür. Bu da beş x eksi sekizi alır demiştik. Birinci ifade yani eşitliğin sol tarafında sabit sayı olduğu için sabitin limiti kendisidir. X olmadığı için x yerine n yazamadım ama burada var, yazdım. Ne çıktı burası da? beş n eksi sekiz. Eksi sekizi bu tarafa attım. on beş eşittir beş n'den. N de kaç çıktı? üç çıktı. Ben artık n'yi buldum. N üç. Peki m dediğimiz şey bir midir? dört müdür? Bunu neye göre belirleyeceğiz? M bir de olabilir, dört de olabilir. Bana özel bir koşul vermemiş ki m'nin bir ya da dört olduğunu belirleyeyim. Değil mi? Bence vermiş. Bakın parçalı fonksiyonda şu ifadeye bir bakın. Bu ifadede x'i kapattım. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Verilen bu parçalı fonksiyonda x'i kapattığım zaman m küçük n olmak zorunda çıkıyor bakın.
Parçalı fonksiyonun ikinci kuralında değişken olan x'i kapattığımda m'nin n'den küçük olduğunu görüyorum. O zaman m'nin n'den küçük olması lazım. N kaçtı? üç. E o zaman m n'den küçükse hangisi üçten küçük? Tabii ki bir. O zaman diyeceğim ki bu eşitsizliğin sağlanması için m dört olamaz. M kesinlikle birdir diyorum. Umarım anladınız. M iki değer çıktı ama bu değerlerden sadece bir tanesini almam gerekiyor ki m artı n toplamını bulabileyim. Ben ikinci eşitsizlikte m'nin n'den küçük ya da küçük eşit olduğunu bildiğim için m n'den küçük olacak diyorum. Bu durumda n üç ise m de üçten küçük bir değer olan sadece bir olabilir arkadaşlar. İkisinin toplamı da dört. Sınavda bu tarz şeyler çıkıyor. Adam yorumlama yapmanızı sevdiği için karşınıza böyle bir soru çıkartabilirler. Devam ediyoruz. Yine bize bir fx parçalı fonksiyonu vermiş. Bu sefer sıfır kritik noktamız, sıfırdan büyükse bunu kullan, sıfıra eşitse bunu, sıfırdan küçükse bunu kullan diyor. Fonksiyonu x eşittir sıfırda sürekli ise a artı b nedir diyor. Biz ne demiştik? Bir fonksiyon kritik noktada sürekli ise kesinlikle o noktadaki sağdan limitimiz o noktadaki soldan limite, o da fonksiyonun oradaki değerine eşit olmak zorundadır. Ben bu üçünü bulup birbirine eşitlediğimde benden istenen olan a'yı ve b'yi ya da a artı b'yi direkt bulacağım. X sıfıra sağdan yanaşıyorsa sıfırdan büyüktür. Sıfıra soldan yanaşıyorsa da sıfırdan küçüktür. Sıfırdan büyükse bunu, sıfırdan küçükse de bunu kullan diyordu. Artık yazıyorum ve bakın karşıma ne çıktı. Limit x giderken sıfıra sağdan. Sıfıra sağdansa sıfırdan büyük demiştik. Aldım. Ax eksi mutlak değer x bölü x eşittir. Limit x giderken sıfıra soldan sıfırdan küçüktür. Yani iki x eksi mutlak değer x bölü x. F sıfırı hesaplamak için x eşittir sıfırda fx fonksiyonumuz tabii ki b eksi üç oluyor. Buradan da f sıfırı buluyorum. F sıfırı bulmak demek fonksiyonda x gördüğümüz yere sıfır yazmak demektir. Burada da x değişkeni olmadığı için fonksiyonun sıfırdaki değeri de b eksi üçtür. Artık bunu hesapladığımda her şey karşıma çıkacak. X sıfıra sağdan gidiyorsa sıfırdan büyük yani pozitiftir demiştik. Sıfıra soldan gidiyorsa da sıfırdan küçük yani negatiftir demiştik. Pozitif sayılar mutlak değer dışına aynen, negatif sayılar mutlak değer dışına eksi katıyla çıkıyor. Bir aşama uzattım. Limit x giderken sıfıra sağdan ax, x pozitif olduğu için dışarı aynen çıktı. Bölü x eşittir. Limit x giderken sıfıra soldan iki x eksiydi. X negatif olduğu için dışarı eksi x olarak çıktı. Aşağıda da bir de x var. Eşittir b eksi üç. Bakın Ben şu üstteki ifadeyi x parantezine alırsam ne kalır geriye? A eksi bir kalır. İfadeyi bir aşama daha uzatıyorum tam anlayın diye. Sıfıra sağdan x parantezine aldım. A eksi bir bölü x. Limit x giderken sıfıra soldan üst taraf üç x oldu. Alt tarafta x eşittir b eksi üç. Burada x'ler, burada da x'ler sadeleşti. Geriye kalan ifadelerden limiti hesaplamamız gerekiyor demiştim. Artık geriye bu kaldı. Burada x yerine sıfır yazacağım. Ama zaten burada x değişkeni olmadığı için limit kendisidir. Eşittir. Burada yine x değişkeni yok. Sadece üç kaldı. Sabit sayının limiti kendisidir. Burada da ne kaldı? B eksi üç kaldı. Bakın üçlü bir eşitlik buldum. Bu ikisini alırım. A'yı bulurum. Bu ikisini alırım. B'yi bulurum. Önce birinci ikiliyi aldım. Artık şurada yazalım. A eksi bir eşittir üç ise A kesinlikle dörttür. İkincisini aldım. üç dediğim şey B eksi üçe eşittir. Buradan da eksi üçü attım. B'yi de altı buldum. Artık A dört, B de altı ise bana bu ikisinin toplamını soruyordu. Bakın on numara bir soru çıktı karşımıza. Bir fonksiyon kritik noktada sürekli ise şu eşitliği sağlamak zorundadır. Devam edelim. Bize bir fx fonksiyonu vermiş. Demiş ki buna göre limit x giderken bire sağdan e üzeri fx nedir diyor. Bakın. Öncelikle şunu anlatalım. Şunu bir düzenliyorum sizin için. Limit x giderken bire sağdan e üzeri fx sorun. Biz limit anlatırken demiştik ki matematik bir aşktır ve limit x'e aşıktır. Çünkü x var burada. O zaman demiştik ya limit x neredeyse oraya çekinmeden gider demiştik. Madem bu fonksiyonda x kuvvet de, o zaman diyoruz ki kesinlikle limit x'in yanına gider arkadaşım. Buna hiçbir şey engel olamaz. Yani x giderken bire sağdan e üzeri fx dediğimiz şey e üzeri limit x giderken bire sağdan fx'e eşittir. Dediğim gibi limit şuradaki değişken kimse onun yanına hesapsızca gider. Kimseye hesap vermez. Ben artık bunu hesapladığımda artık sonucu buluyorum. Artık şunu bir yazalım şöyle. Limit x giderken bire sağdan fx'i hesapla. Burada yerine yaz ve sonucu bul diyor adam bize. Bakalım ne çıkacak burası. Aldım. X bire sağdan giderken bunu kullan dediğinde fx fonksiyonu burada. X yerine bir yazdım. birin karesi bir, birden bir çıktı sıfır, ln sıfır. Logaritmanın içi sıfır olamaz. Tuhaf. bir yazdım yine sıfır. Logaritmanın içi sıfır olamaz. Tuhaf. X yerine bir yazdım yine sıfır. Logaritmanın içi sıfır olamaz. Bir tuhaflık var. O zaman madem bir tuhaflık varsa adam benden şunu istiyor, bu soruyu yazan değerli şahsiyet diyor ki kardeşim ben sana böyle kek soru sormam. Sen madem bu işi biliyorsun, oturdun masanın başına, şu ifadeyi bir düzenle. Logaritma kurallarını bir kullan, bir sadeleştir. O zaman limiti bulursun diyor. Biz de logaritmanın kurallarını kullanarak şu ifadeyi bir düzenleyelim. Acaba bu bize neyi veriyor? Bakın şunu sizin için, kendim için değil bakın sizin için düzenliyorum. Logaritma bize ne diyordu? Logaritmada hani şöyle bir şey anlatmıştık. Demiştik ki logaritma A üzeri x dediğimiz şey de kuvvet logaritmanın başına geçer demiştik. Doğru mu? Yani kuvvet x'i başa attım. X çarpı logaritma a çıktı. Bu sefer tam tersini yapalım. Madem buradaki çarpan varsa bu çarpanları utanmadan buraya kuvvet olarak yazıyorum sizin için. Bakın ne çıktı. Limit x giderken bire sağdan açtım kocaman parantez. Ln x kare eksi birin kübü artı ln x küp eksi birin karesi eksi ln x eksi birin beşinci kuvveti çıktı. Birincisini yaptım. Buradaki katsayıları logaritmanın üstüne kuvvet olarak attım. Birinci bana zorluk çıkaran ifadeden kurtuldum. Bir de ikincisi var. Ya kardeşim buradaki artılar eksiler benim işime yaramaz. Ben logaritma kurallarını kullanarak bunları tek logaritmada yani tek ln'de birleştirmem gerekiyor. Kural bize ne diyordu? Kural bize ne diyordu? Bakın şunu diyordu. Hadi ln'ini yazayım. Ln a artı ln b eksi ln c dediğimiz şey ln. Toplamada ifadeler çarpılır, çıkarmada bölünür. Tek ifadede yazdığınızda toplamları çarparsınız, çıkanı da bölü olarak yazarsınız. Ben bu kuralı kullanarak bu logaritmayı sizin için bir daha düzenliyorum. Limit x giderken bire sağdan. Artık ben bunu ln'i tek ifadede yazdım. X kare eksi birin kübü çarpı x küp eksi birin karesi bölü x eksi birin beşinci kuvveti. Bakın tek yaptığım bu. Bunu düzenlediğimde logaritmanın yani limitin sonucunu bulacağım. Çok uzatmışlar soruyu. Buradan devam ediyorum. Limit x giderken bire sağdan. Şimdi burada x yerine bir yazdığımda yine sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. O yüzden sıfır bölü sıfır belirsizliği varsa ifadeyi çarpanlarına ayırıp düzenlememi istiyor. Ben x kare eksi biri iki kare farkından x eksi bir çarpı x artı bir diye yazsam bana kızmamanız lazım. Bunun üçüncü kuvveti. Tabii şurada bir ln olacak. Çok özür diliyorum. Şunu ln yazalım. Logaritmayı bir limiti bir karıştırmayalım. Çarpı x küp eksi bir iki küp farkıdır. Ben de bunu x eksi bir x kare artı x artı bir diye yazdım. Bunun da karesi var. Aşağıda da x eksi birin beşinci kuvveti var. Bakın limiti yazmadım. Şu an sadece bunu hesaplıyorum. Bunu aşağıda bulup burada yerine yazacağım. Şimdi buradaki kuvvet çarpım durumunda olduğu için hem bunun hem de bunun kuvvetidir. Buradaki kuvvet yine hem bunun hem de bunun kuvvetidir. Bir aşama daha düzelttim. Ln ben bunu x eksi birin kübü çarpı x artı birin kübü. Yine bunu x eksi birin karesi x kare artı x artı birin karesi diye yazdım. Bölü bir de burada ne vardı? X eksi birin beşinci kuvveti. Bakın dikkat ederseniz x eksi birin üçüncü kuvveti ile x eksi birin ikinci kuvvetinin çarpımı nedir? X eksi birin beşinci kuvvetidir. Yani bununla bunu çarptıp buna böldüğümde sonuç bir çıkar. Sadeleşir. Geriye bakın ne kaldı arkadaşlar? Ln x artı birin kübü çarpı x kare artı x artı birin karesi kaldı. Ben artık burayı buldum. Burayı buldum yazıyorum. Bakın limit x giderken bire sağdan Şöyle yazalım. X artı birin kübü çarpı x kare artı x artı bir çıktı. Artık ben burada x gördüğüm yere bir yazabilirim. X gördüğüm her yere bir yazdım. bir artı bir iki, ikinin kübü sekiz. Şu ln'i unuttuk yine. birin karesi bir, bir artı bir iki, artı bir. Bir de burada ne var? üç var. Tabi bir de bunun başına ne vardı? Ln vardı. O zaman bu işlemin sonucu ln yirmi dört çıktı. Biraz karışık yazdığım gibi <coughs> yine anlaşılmayan bir nokta varsa özür diliyorum. Burası ln yirmi dört çıktı. Ben artık bunu buldum. E üzeri ln yirmi dört. Bana ln ne diyordu? E üzeri ln a dediğimiz şeyde E ln'i götürür. Sonuç ln'deki sayının kendisidir. Yine burada E ln'i götürürse işlemin sonucu yirmi dört olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım, bir sefer daha anlatıyorum. Tek yaptığım, öncelikle burada limit x kuvvetli olduğu için kuvvete geçti ve bu limiti hesaplamam lazım. Bu limiti hesaplamak için çıktığımda bu çıktı. Burada x yerine bir yazdığımda her şeyin sıfır olduğunu gördüm. Ln sıfırda tanımsız olduğu için direkt bir yazamıyorum. Ne demiştik sıfır bölü sıfırda? Bir düzenleyin. Daha sonra hesaplayın. Burada düzenlediğimde bu çıktı logaritmanın kuralı gereği. Daha sonra limiti görmeden şu logaritmayı bir hesaplayayım dedim. Göreve başladım. X kare eksi bir ve x küp eksi biri iki kare ve iki küp farkı şeklinde yazdım. Kuvvet çarpım durumunda olduğu için hepsine dağılır dedim. Dağıttım. X eksi birin kübüyle x eksi birin karesi x eksi birin beşinci kuvvetidir dedim. Sadeleşti. Geriye ln bunlar kaldı. Artık bunu buldum. Ln bu. X gördüğüm yere bir yazdım. Sonuç ln yirmi dört çıktı. Burada da limit yerine ln yirmi dört yazdım. E ln'i götürdü. İşlemin sonucu yirmi dört bulunur sevgili arkadaşlar. Biraz karışık oldu. Anlamadığınız nokta yoktur diye düşünüyorum. iki bin yirmi birde bu soru çıktı, bilginiz olsun. Çok zor değil ama çok uğraştırıcı. Şu aşamaları yapmak, işlem hatası yapmadan yapmak biraz sınav esnasında stresli olabilir. F R'den R'ye bir fonksiyon, bunu ve bunu vermiş. Bunun sonucu nedir diyor. Bakalım arkadaşlar. Öncelikle şu verilen yardımıyla bunların hangi gruba dahil olduğunu belirlememiz lazım. Bana fx'in birin solunda ve ikinin solundaki limitlerini vermiş. Başka bir şey soruyor. Ama ben biliyorum ki ben şunu düzenlediğimde bunlara göre kesinlikle bir yerde bunlar karşıma çıkacak. Önce birinci ifadeyi yazdığımda burası ne çıktı? F bire soldan üçmüş. Burada da yazdığım f ikiye soldan da ikiymiş. Yani ben verilen ifadede bire soldanı görürsem üç, ikiye soldanı görürsem de iki yazacağım ve bu ifadenin sonucunu hesaplayacağım. Bana adamın şu iki ifadede verdiği şey bu. X, şimdi bunu düzenliyorum. X bire eksi bire soldan yanaşıyorsa x kesinlikle eksi birden küçüktür. Eksi birden küçükse bu da sıfır nokta doksan dokuz gibi bir değerdir. Demiştik ya, yaklaşma mantığında ister değer vererek yorumlayın, isterseniz de matematiksel yorumlayın. X eksi birden küçükse eksi bir bölü x dediğimiz şey acaba hangisine dahil olacak? Bakalım, matematiksel anlatıyorum.
X eksi birden küçük. Amaç bir bölü x'i bulmak ya, ters çevirdim. bir bölü x büyük eksi bir. Eksi bir bölü x'i sorduğu için bir daha eksiyle çarpıyorum. Eksi bir bölü x küçük bir çıktı. Madem eksi bir bölü x birden küçükse bire nereden yanaşıyordur arkadaşlar? bire soldan yanaşıyordur. Artık ben üstteki ifadeyi ne buldum? F bire soldan buldum. Artı, şimdi buna bakıyorum. Madem x eksi birden küçükse acaba eksi iki bölü x nedir bakalım. Ben burada eksi bir bölü x'i bulmuştum. Bir de ben bunu iki ile çarparsam eksi iki bölü x ikiden ne çıkar? Küçük çıkar. Direkt yaptım. O zaman eksi, bölü, eksi iki bölü x ikiden küçükse bu da ikiye yine soldan yanaşıyor demektir. Bunu da buldum. F ikiye soldan. Bir de alttakine bakalım. X eksi birden küçükse bana x artı üçü soruyor. Her tarafa üç ekledim. X artı üç yine ikiden küçük çıktı. X artı üç ikiden küçükse kesinlikle yine ikiye nereden yanaşıyor? ikiye soldan yanaşıyor sevgili arkadaşlar. Bunlardan buraya nasıl geçtiğimi umarım anlamışsınızdır. X eksi bire soldan yanaşıyorsa eksi birden küçüktür dedim. X eksi birden küçükse eksi bir bölü x'i buldum. Eksi iki bölü x'i buldum ve x artı üçü buldum. Bunlardan birincisi bire soldan, diğeri ikiye soldan ve ikiye soldan olduğu için yazdım. <clears throat> Artık ben bire soldan f'i ve ikiye soldan f'i biliyorum. Değerleri de yerine yazdığımda işlemin sonucu beş bölü iki olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Sınavda bu tarz şeyler karşınıza çıkabilir, bilginiz olsun. Devam edelim. Yine benzer bir soru sormuş. Bize bu ifadeyi vermiş. Bunu soruyor. İlk başta birinci örneğimizde yaptığımız gibi bunu bir düzenleyeceğiz. Burada bulduğumuz veri burada karşımıza çıkarsa yerine yazacağız. Öncelikle ben burada x eşittir iki tanımsız yapmadığı için rahatça x gördüğüm her yere iki yazabilirim. Bakın yazdım. Ne çıktı karşıma? Artık x yerine iki yazdığımda limit ortadan gider. F üç artı dört bölü beş eşittir dört. İçler dışlar yaptım. F üç artı dört eşittir yirmi. Artı yirmiyi de bu tarafa attım. F üç dediğim şey on altı çıktı. Artık ben bana verilenden bir tane veri yakaladım. F üç görürsem burada bir yerde gördüğüm yere on altı yazabilirim. Aynı mantıkla x bire giderken payda sıfır olmadığı için x gördüğüm her yere rahatlıkla bir yazıyorum ve bakın bu ifade ne çıkıyor? Limit, artık x gördüğüm yere bir yazdığım için limit ortadan gitti. F üç artı dört bölü dört oluyor. F üç dediğim şey kaça eşitti? on altıya eşitti. O zaman işlemin sonucu on altı artı dört yirmi, yirmi bölü dörtten yine beş yıldızlı bir soru olarak karşımıza çıktı. Verilenleri düzenleyip isteneni de düzenlediğinizde verilen istenen de bir yerde karşınıza çıkacaktır. Devam edelim.
Yine bize bir parçalı fonksiyon verilmiş. Verilen parçalı fonksiyon x eşittir ikide sürekli ise m değeri nedir diyor. İki kritik nokta olduğu için sürekliliği bulmak için sağdan ve soldan limitleri hesaplamak zorundayım. Madem fonksiyon x eşittir iki kritik noktasında sürekli ise diyorum ki limit x giderken ikiye sağdan fx kesinlikle limit x giderken ikiye soldan fx'e, bu da f ikiye eşit olmak zorundadır. Bunları hesaplayacağım. X ikiye sağdan gidiyorsa kesinlikle ikiden büyüktür. Bunu kullanırım. X ikiye soldan gidiyorsa ikiden küçüktür. Bunu kullanırım. f ikiyi bulmak için iki bu gruba dahil olduğu için yine bunu kullanacağım. Ancak bununla bu aynı şeyi vereceği için bunu kullanmama gerek yok. Zaten tek bilinmeyen olduğu için bir tane eşitlik bana yeterli. Devam ediyorum. Limit x giderken ikiye sağdan. ikiden büyük değerler için bunu kullan diyordu. Hadi alalım. dört eksi x kare bölü x eksi iki eşittir. Limit x giderken ikiye soldan ikiden küçükler için de bunu al diyordu. Aldım. Artık ben hesaba başlayabilir miyim diye bakıyorum. X yerine iki yazdığımda payda sıfır, payda sıfır oluyor. O zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor ya. Benim önce bunu bir düzenlemem ve daha sonra limiti hesaplamam lazım. Ben şunu şurada bir sizin için düzenleyeyim. Bakalım karşıma ne çıkacak. Şimdilik şu beklesin. X ikiye sağdan gidiyorsa x kesinlikle ikiden büyüktür. Yani x iki nokta bir gibi bir değerdir. O zaman x kare dediğim şey de iki nokta birin karesinden dört küsürlü bir şey çıkar. Yani dörtten büyük çıkar. O zaman dört eksi x kare dediğim şey de kesinlikle negatif çıkar. O zaman birinci mutlak değerde mutlak değerin içi negatif olduğu için ifadeyi eksi katıyla çıkardım. Karşıma dört eksi x kareyi eksi katıyla çıkartırsam x kare eksi dört gelir. Bir de burada x eksi iki vardı. Artık mutlak değerin dışına çıktığıma göre ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırabilirim. X kare eksi dört iki kare farkı olduğu için x eksi iki x artı iki diye yazdım. X eksi ikileri sadeleştirdim ve geriye kalan ifade bana limitin sonucunu verir. O zaman geriye kalan ifadede x gördüğüm yere iki yazdım ve dört çıktı. Artık burası dörtmüş. Buldum. Şuna bakalım, bu kimdir? Burada ben x gördüğüm yere iki yazdığımda burası da iki m eksi dörde eşittir. O zaman diyorum ki ben kesinlikle dört iki m eksi dörde eşit olmalı. Buradan iki m dediğim şey sekize, m dediğim şey de dörde eşittir sevgili arkadaşlar. Şurada x ikiden büyükse dört eksi x karenin neden negatif olduğunu anladığınızı ümit ediyorum. Orada yapacağınız bir hata soruyu yanlış çözmenize neden olacaktır. Devam edelim.
Bu dersimizin son veya sondan bir önceki sorusu olacak. X dörde giderken fonksiyonun limiti kaçtır diyor. Biz demiştik ki normal limit hesaplarken önce bir x yerine dört yazalım. sıfır bölü sıfır çıkıyor mu çıkmıyor mu? sıfır bölü sıfır çıkmıyorsa zaten değer limittir. sıfır bölü sıfır çıkıyorsa o zaman gerekli düzenlemeleri yaparız. X yerine dört yazdığımda üst tarafta alt tarafta sıfır çıktı. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği yine peşimi bırakmıyor. O zaman biz ne demiştik? sıfır bölü sıfır belirsizliği varsa ve soruda köklü bir ifade varsa ben bu limiti hesaplayabilmem için köklü sayının eşleniği ile payı ve paydayı çarpmam gerekiyordu. Bir köklü sayının eşleniği de kendisinin artılısına eşitti. Yani bunun artılısını aldım. Bunun artılısıyla payı ve paydayı çarptığımda limitin sonucunu bulmam gerekiyor. Köklü sayıda eşlenikle çarpmamızdaki amaç burada iki kare farkını yakalayıp karekökü ortadan kaldırmaktı. Şunu bir görmeyelim. Burada iki kare farkını kullanırsam iki kare farkı bize ne diyordu? Siz böyle bir ifade gördüğünüzde işlemin sonucu birincinin karesi eksi ikincinin karesine eşitti. Burada kare karekökü götürdü. X artı beş eksi dokuzdan üst alt taraf ne çıktı? X eksi dört çıktı. Ben artık alt tarafın x eksi dört olduğunu buldum ve bakın soru ne hale geldi. Limit x giderken dörde, üst tarafta x eksi dört kök x artı beş artı üç var. Alt tarafta da x eksi dört var. Ben artık x eksi dörtleri sadeleştirirsem belirsizlik ortadan kalkar ve geriye kalan ifade bana limiti verir. Geriye kalan ifadede x yerine dört yazdım. dört artı beş dokuz, dokuzun karekökü üç, üç artı üç altı çıkar. Bu limitin sonucu sevgili arkadaşlar. Bu soruyu da çözdükten sonra bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün bana yine katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarınki dersimizde yine karma soru çözümüne devam edeceğiz. Yarınki sorularda üç beş tane normal soru çözdükten sonra geometrik limit sorularını çözeceğim. Orada da yine takip etmenizde fayda var. Geçmiş yıllarda hiç sormamışlar ama kaynaklarda çok fazla geçtiği için karşınıza çıkabilir. Yarın görüşmek üzere. Sizi seviyorum.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.